Hocam biz sizin e, ilk tutuklanmanızdan önce tanışmıştık.
Evet.
Sonra e, daha sonra akıl hastanesi dönemi olmuştu. Siz yine yani en zor şartlarda bile yani tebliğ için bayağı bir e, fa- yani çaba gösteriyordunuz. O dönemde gıyabınızda sizi seven insanların sayısı bayağı artmıştı.
Maşallah. Yani mesela normal tımarhaneye giden adam, adam korkar, etrafının dağılması gerekir değil mi?
Maşallah.
Tabii. Evet.
Benim sevgim çok artmıştı.
Ya herkes o dönemde geldi.
Maşallah.
Maşallah hocam, evet.
Maşallah.
Değil mi? Maşallah.
Evet, tabii.
Maşallah.
Bu bizim Zeynep Yalçınlar falan, o şey, hepsi,
Evet.
Tabii.
Esra hocamlar falan. Tımarhanenin en azılı delilerin olduğu bölüme koydular. Ben yine pencereden oradan bağlantı kuruyordum.
Maşallah.
Bizim çocuklar da çok yamandılar. Duvardan atlıyorlardı, içeri giriyorlardı. <laughs> Oradan da tırmanıp, yan duvardan tırmanıp ta elime dokunacak hale geliyorlardı. Oradan gelip elden teslim ediyordum şeyi, e, yazdığım kağıtları.
Maşallah.
Maşallah.
Mesela orada ders notları, sohbet notları hazırlıyordum. Mesela bir şey olduğunda orada, yoksa benden görüşme yasaktı zaten. O arka bahçesi vardı böyle hurda bir bahçe. Yani hiç bakımsız böyle şey artık jungle bir bahçesi vardı. Orayı pek kontrol etmiyorlardı. Oradan bizim çocuklar çıkıyorlardı. Duvarda tırmanıp ta o şey üst katı benim fotoğrafım var ya orada.
Maşallah. Evet.
Evet.
Demir parmakla. O, oradan yan bir pencere vardı. O, o, bir koridor gibi orası onun. O orta penceresi. O yan tarafında biraz daha aşağısında bir pencere vardı. O bir duvara, bahçe duvarına bitişikti. O bahçe duvarına tırmanıp oradan ben yazdıklarımı teslim ediyordum. Onların da yazdıklarını ben oradan alıyordum.
Maşallah.
Kardeşim bu irade gerektirir. Tamam mesela adam dedi bana Yıldırım Aktuna rahmetli.
Tabii.
Sen de eğer bırakmazsan bu faaliyeti ben senin yetkiliyim, ömür boyu çıkartmam buradan dedi. Ya tımarhanede ömür boyu kalırsın. Hakikaten yetkisi var.
Tabii.
Ama biz hiç fütur vermedik yani. Hiç
Maşallah hocam.
Evet, maşallah.
böyle taviz yok. Israrla devam ettik.
Tabii.
Maşallah.
Maşallah.
Başörtülü hanımlar doluşurlardı oraya.
Tabii.
Biliyorsunuz, hatırlıyor musunuz değil mi?
Tabii. Tabii hatırlıyorum hocam.
Hastanede olay çıkardı. Başhekim yardımcısı bayağı bir olay çıkartırdı, çıkartıyordu. Telefondan konuşmalarım yasaklandı. Ba- bahçeye çıkışımı yasakladılar. O zamanlar rahmetli Yıldırım Aktuna oradaki bütün doktorları hepsini dizdi. Asker kökenli o. Oradan <laughs> o da olabilir. İçtima vaziyeti aldık. Hepimiz hazır oldu. Ben de hazır oldu. En başta benim. Ondan sonra hepimiz de doktorlar, hemşireler, herkes hazır oluyor. Topuk selamını bekliyoruz. O da paşa gibi geldi böyle. Bize talimatlar yağdırdı dedi. Bundan sonra hiç kimseyle görüşmeyeceksin dedi. Bir dedi, doktorlarla da görüşmeyeceksin dedi. Hemşirelerle de görüşmeyeceksin dedi. Bir tek annen, abin ve avukatınla görüşebilirsin dedi. Bahçeye de çıkmayacaksın dedi. Telefon zaten yok, yasak dedi.
Abore kardeşim bu nedir böyle ya? Yani böyle sıkı yönetim oldu <laughs> adeta böyle şey gibi. Peki dedim ben şimdi bu hastalarla görüşürsem dedim. Yani adamlar konuşamıyor ki bunlar yani. Akıl hastası adam. Acı abayıp sesler çıkartıyor. Garip garip sesler çıkarıyor. Hasta adam. O zaman git odana dedi. Orada tefekkür et dedi. Böyle hastaların yıkandığı bir banyodan bozma bir yer. Kapısını ittin mi açılıyor zaten. Şöyle yani yaklaşık bir otuzluk falan bir kapısı var. Üstten zaten görülüyor kapısının <laughs> üstü öyle. Kapı derken uydurma bir kapı. Yani rezalet kapı, tarif edemem. Duvarlar yıkık. Her yeri delik deşik böyle ama öyle yıkık derken e, mesela otuz santimlik, otuz beş santimlik falan büyük yıkıklar var öyle. Duvarlar var. Çok hurda.
Evet.
Abdülhamit devrinden kalmış.
Evet.
Orada İkinci Dünya Harbi'nden kalma bir yatağım vardı benim. Hani var ya bu e, o devrin yatakları.
Evet.
Biliyorsunuz.
Evet.
<laughs> Öyle bir yatak vardı.
Evet.
O kadar. İsteyen zaten itti, itti mi gelecek gibiydi. Bizim mekan ora. E, doktorların, kardeşim şimdi sen hem akıl hastasısın diyorsun hem doktorlarla görüşme diyorsun. Nasıl oluyor bu iş ya? Hasta adam doktordan görüşmez mi? E biliyor. Yani <laughs> etkiliyorsun diyor doktorları diyor. Ya akıl hastası nasıl etkiler doktorları peki akıl hastasıysak değil mi? O zaman bizim ne işimiz var orada?
Estağfurullah.
Madem yani hayır doktoru dahi etkileyecek kadar bir güce, imkana, bir dehaya sahipsek Allah'ın dilemesiyle e benim orada ne işim var? Değil mi? Doktorların kesin görüşmeyeceksin. E tamam görüşmüyorum. Hemşirelerinle görüşmeyeceksin. E tamam. E kimle görüşecek dedik? Akıl hastalardan görüşeceksin diyor. E, Konuşulmadığını görüyorsun. O zaman dedi işte o söylemiyor. Git odada orada tefekkür et. Ben buraya niye geldim bir düşün bakalım dedi. E ben neyi düşüneceğim zaten biliyorum niye geldim <laughs> yani. Değil mi?
Tabii.
İmtihan olarak iftihar etme.
Tabii.
Acayip hoşuma gitmişti ben tımarhaneye getirildiğimde.
Elhamdülillah.
Çünkü mükemmel bir imtihan.
Maşallah.
Şahane bir imtihan.
Tabii.
Değil mi? Çok zor bir imtihan yani.
Maşallah. Tabii.
Değerli bir imtihan.
Maşallah hocam.
Mesela cezaevinde de hücreye hapsine koyunca o da çok hoşuma gitmişti. Çünkü koğuş daha rahat. Ama hücre çok zor.
Tabii.
O zorluğu görünce ben müthiş sevinmiştim. Çok hoşuma gitmişti.
Maşallah.
Benim bulunduğum yere mesela akıl hastalarını getirdiler. Hasta, şeyde, hapishanede bile akıl hastalarını getirdiler. Yan koğuşlara koydular. E, tek tek koğuşlar böyle tek tek koyuyor. Hücre, onları hapsettiler akıl hastalarını. Akıl almaz bağırıyorlar. Yani cinnet geçiriyorlar akıl hastası. Hastaneye sevk edilecek akıl hastalarını getirdiler, koydular. Gece uyutmuyorlar böyle. Var gücüyle bağırıyor. Birdenbire böyle şeye geliyor, böyle kriz geliyor. Evet.
Üstelik benim daha şerefli, daha sükseli bir yönüm de ayağımdan zincire vuruldum.
Maşallah.
Yani maşallah.
Maşallah.
O da ayrı benim iftihar ettiğim bir konudur.
Evet hocam.
Nedir bizim şey mekanı mı gösteriyor?
Evet hocam.
İnşallah.
Hocam çok büyük zulüm o dönemde size yapılanlar. Devamında da zaten kokain komplosu başka olaylar da var ama sizin hep tevekkülle karşılamanız, Allah'a bağlılığınız çok sevgimizin temelindeki en önemli şeylerden biri maşallah.
Maşallah. Bak bizim koğuşlar.
Evet.
Ki bu modern bakımlı hali. <laughs> Bizim rezaletti yani.
Evet.
Bu yine düzenlenmiş hali bahçenin bahçenin.
Evet.
Şu benim mekanım öyle işte. on dört A. Evet.